Evet. Bugün PvZ oynayacağız. Ses olmayacak, sadece öyle ekran kaydı alabiliyorum. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Oyun yükleniyor. Biraz bekleteceğim ama biraz uzun sürecek. Evet. Bugünlük şimdilik arena yapmayı planlıyorum. Evet. Şöyle hediyeleri alalım. Evet. Hadi bakalım. İyi gidiyoruz. Nasıl iyi gidiyoruz? Daha hediyeler anca almaya başladım. Ve öyle şeyler girmeyeceğiz. Arenaya gireceğim. Şöyle bir bakayım. Şöyle kralı bir alalım ya. Kralı alabiliriz gibi. Seçtim valla. Oo, iyi bir şey bu. Güzelmiş hepsi. Şimdi birileriyle yarışacağız. Evet. Bim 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 bim.
Zorla yarışıyoruz. Bir tık kötü oynama ihtimalim var. Uzun süredir oynamıyorum. Şöyle desteği seçelim. Ateşçi. Hemen arkasına da koymalık. Üçlü şutçular. Işıkçı. Ondan sonra üçlüyü koymayacağım. Şu fırlatıcı marul ve dondurucu alayım. Burada uzun süre boyunca bir şeyler hazırlıyorum. Let's Rock tuşunu göremiyorum. Ve böyle video uzatma falan fikri değil bu. Hı. Hadi başlayalım. Ya da başlayamayalım. Nasıl başlıyoruz? Aha, buldum. Azıcık basıp bastır. Bu koşullar neden kırıldım ya? Of, çok iyi gidiyoruz. Alacağız. Çok kolay olacak. Çok hard değilmiş bu iş sanki. Çok kötü bastırıyorlar. Niye? Çok kötü oynuyorum. Kabul ediyorum, çok kötüyüm.
Ana, konuşmayı unutmuşum ya. Hadi. İyi yendik. Kolaydı. Aslında çok kolay da değildi. Zor da değildi. Kolay da değildi. Garip de değildi. Arkadaşlar hoşça kalın. İyi işler. Bay bay.